Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra tekrardan video çekiyorum. Bu sefer eski videolarımızı izleyip gülmeme challenge yapacağız. Ve ilk videomuza başlıyoruz. Biraz izledim ben bunu. En başa sarıyorum. Burada abim e, Water Bottle Flip Challenge yapıyoruz.
Challenge yapacağız arkadaşlar.
İzliyoruz.
Zamandır çekmedim.
Evet.
Ben arkada uzun zamandır çekmedik diyorum. O zamanlar küçüğüm tabi. Abim de küçük biraz.
Hatta ben denedim. Üst üste beş defa durdurdum. Şimdi bunun gibi bir sürü yapmaya çalışacağız.
Burada çok bir şey olmuyor arkadaşlar. Biraz ileri geçtim.
Arkadaşlar bazıları benim yeni gözlüğümü görmemişlerdir. Ben hemen takıp geliyorum.
O zamanlar gözlüğümü takmıyordum. Şimdi o zaman bir takayım dedim.
Şimdi arkadaşlar
Size göstermek amacıyla.
ucunu görüyor musunuz? Orada durduracağız.
Abim kapının ucunda durdurmayı deniyor.
Ay.
Yani beceremiyor. Basit. Basit basit.
Arkadaşlar
Ve ben geldim.
yeni gözlüğümün şöyle bir özelliği var.
Abim bıktı benden.
Boş ver artık.
<laughs> Şurada demir parlak bölgeleri var.
Şimdi ben
Onlardan bahsediyorum.
Allah.
Arkadaşlar şimdi e, biz madem böyle video çekmeye devam ediyoruz. O zaman abimin YouTube'da ara sıra video geldiğini açıkladığı video var. Onu izleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte bir duyuruyla karşınızdayım.
Müzik inşallah size fazla gelmiyordur.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, okullar açıldı. Ben de gördüğünüz gibi yapacağım, yapamıyorum ama
Şu anda ben karantinada olduğumuz için e, video çekmek istedim.
gelecek arkadaşlar.
An amcalarımın, ailemin sayesiyle.
Hafta sonu videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar.
Abim bir de artık e, ben video çekmek istemiyorum, sen çek dedi.
Daha eğlenceli. Desteğiyle bu yolda ilerleyeceğiz arkadaşlar.
E, sen çek dedi. Ben editörlük yapayım, onu videoya YouTube'a koyayım dedi. Böyle bir şey oldu. Onun için izliyoruz. Böyle.
Kendinize iyi bakın. Çok bu kısa bir video oldu. Evet arkadaşlar.
Kısa bir video oldu diyor.
Yani hafta sonu video çekebilirim.
Ama bu kısa olmayacak galiba.
Hafta içi video olmayabilir.
Bir dört dakika, beş dakika olacak.
İşte.
Ee, yarın da P U B G videosu çekeceğim. Videomuz bu kadardı. Hmm. Şimdi uuu, şöyle.
Hmm. Boost Driving School. Arkadaşlar çoğu videomuzu açamıyorum. Çünkü mesela başta konuşuyorum. Sonra müziğin sesi biraz fazla açık oluyor. Onun için yani olmuyor. Ve ilk videomuzu izleyelim.
Bunu Furkan biliyor. Bunu arkadaşlar ben Mert, Mert Öztürk kanalına hoş
Şöyle.
Ben de Furkan.
geldiniz. Bugün size iki tane ürün göstereceğiz.
Çok komiyim ya.
Bunlar oyuncak, oyuncak sitesinde görebilirsiniz. Bir tanesi Lightning McQueen. Bunu Furkan biliyor. Bunu o yüzden onun özelliklerini tanıtıyoruz.
İşte bu dünyanın en hızlı arabası. Bunu şimşek de diyebilirsiniz.
<laughs>
Lightning McQueen'de.
Hatta bu kırmızı kırmızısı var. Bunda arabanın lastiği patlıyordu değil mi sanki?
Evet.
Onu da bir diğerki videoda göndereceğiz. Evet, ikinci şeyimize geliyoruz sayın seyirciler. Ee, bu ikincisi de galiba Transformers.
Sayın seyirciler.
Transformers işte böyle bir şey.
Ee, burada Transformers ama artık kaybettim.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şey.
Öyle diyelim. Kaybettim.
Bugün
Bu videoda böyle ilk videomuz. Abimle çok heyecanlıydık. O yüzden çok çok heyecan ev Arkadaşlar çok heyecanlıydık orada. O yüzden yani böyle bir şey anlamayabilirsiniz ilk videolarımızda.
sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız. Ee, yanımızda iki tane cips var. Bir tanesi ev yapımı, diğeri ise dışarıdan marketten aldık. Bir de e, video
En sonunda abim acı biber yiyecek.
e, bu videomuzu yeni açtığımız için işte başlıyoruz. İlk Furkan'dan deneyeceğiz.
Burada challenge'ımız da mesela bir yerde bir tane marka cips almıştık.
Canlı mısın?
Diğer tarafta da ev yapımı bir yerden aldığımız cips vardı. Ee, ev yapımı yoksa fabrika yapımı mı diye bir tane challenge yapmıştık. Burada ben çoğunlukla biliyordum. Abim, abim de biliyordu ama videonun sonunda çok eğlenceli bir şey olacak.
Evet, ev yapımı da bildi Furkan bakalım.
Oraya geçiyorum. Şöyle geçelim.
En son
Ve abimin ölüm anı.
en heyecanlı yere geldik. Ve acı biber yiyeceğiz.
Abim acı biberini yiyor.
Yiyeyim mi?
Ama şimdi fark ettim de biber büyükmüş.
Evet. Aa. Ay.
Kalp krizi.
Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.
Burada abim yani böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.